Şehirlerin sembol yapıları vardır. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi hizmet binası da onlardan biridir. Onlarca yıl bu kente hizmet etmiş, çok önemli kararlar alınmış, tarihin izlerini üzerinde taşıyan bir mekandır orası. Buranın Recep Altepe döneminde vakıflar mülkiyetine geçtiğini hatırlıyoruz. Yasanın kendisine verdiği yetkiyle, geçmişte sözde var olan vakıfların sahipliğini ileri sürüp, Türkiye'de belediyelerin onardığı mülklere çökmeyi alışkanlık haline getiren Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, Bursa'daki yerel yönetimlere dönük uygulamaları adeta 31 Mart seçimleri sonrası, düşmanca bir tavra dönüştü. Seçimin ardından CHP'li Osmangazi Belediyesi'nin onca eserine çöküldü. Önceki gün Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey açıkladı. Vakıflar Bölge Müdürlüğü Tarihi Belediye Hizmet Binası için yıllık 1.4 milyon lira kira bedeli belirlemiş. Bu rakamı hangi gayrimenkul değerleme uzmanı, kim, nasıl belirledi bilmiyoruz ama orada ticaret yapılmıyor. Mal alıp satılmıyor. Bu şehrin çıkarları için görüşmeler, toplantılar yapılıyor. Prestij yapısı olarak yerli yabancı konuklar ağırlanıyor. Bu şehrin belediyesinden böylesi yüksek meblağlı rakamlar istemek son derece yakışıksız bir bürokratik tutumdur. Vakıflar Bursa Bölge Müdürü Haluk Yıldız'ın niyetinin ne olduğunu merak ediyoruz. Siyasete mi göz kırpıyor, daha üst düzey bir görev mi bekliyor? Acaba kendisine siyasal iktidarca bu konuda özel bir görev mi verilmiştir? Bursa'da belediyelerimizin onarıp, halkın hizmetine sunduğu mülklere kurum adına çökerek başkanları halk nezdinde zora mı sokmak istiyor? Önceden AK Partili belediye başkanları varken böylesi, hasmane bir yaklaşım sergilemeyen Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne oldu da 31 Mart sonrası tavrını değiştirdi. Olası bir genel iktidar değişiminde bu kararları alan yöneticilerin akıbetlerini biz de şimdiden merak etmiyor değiliz. Sayın Valimiz duruma müdahale etmeli. Her ne kadar kağıt üstünde gözükmese de Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarihi Hizmet Binası bu şehrin mülküdür. Vakıflarca el konulmuş olsa da, o bölge müdürü kentten ayrıldıktan sonra da burası daha yüzlerce yıl bu şehrin insanına hizmet edecek. Bursalılar o yapıya sahip çıkmalı. Atanmış bir bürokrat nasıl kurumu adına sözde mülküne sahip çıktığını düşünüyorsa, hemşehrilerimiz de şehrinin binasını birilerinin iki dudağından çıkacak kiralama rakamlarına bırakmamalı. O mülk tekrar Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin envanterine katılmalı. Bozbey da Yumuşak G ilçelerini kalkındırmak istiyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursa'nın dağ ilçelerini geliştirip kalkındırmak için arka arkaya sözler veriyor. Başkan burada, programları kapsamında ilimizin en uzak ilçelerinden Harmancık'ı dün ekibiyle birlikte ikinci kez ziyaret eden Bozbey, diğer ilçelerle gelişmişlik makası açılmış olan bu yerleşimleri tarım, hayvancılık ve kırsal turizmle kalkındırmayı planladıklarını yinelemiş. Bozbey burada Kaymakam Sevde Nurmantı, Belediye Başkanı Haşim Ali Arıkanay Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Gülşen'i ziyaret etmiş. CHP İlçe Başkanı Ahmet Tufan da Bozbey ve ekibine eşlik etmiş.
Göçün en hızlı olduğu dağ ilçeleri eğer tedbir alınmazsa, gelecekte bir şey yapmaya da gerek kalmayabilir. Geçen yıl BUSİAD raporunda da buna özel bir vurgu yapılmıştı. Göç durdurulamaz ve yatırım yapılmaz ise gelecekte telafisi mümkün olmayan bir tablo ile karşılaşılabilir. Gençlerin kente göçtüğü, yaşlıların gün saydığı bu topraklara Büyükşehir Belediyesi'nin daha çok pozitif ayrımcılık uygulamasında yarar var. Dağ ilçelerinde sevilen ve ilgi gören Bozbey'in bunu göz ardı etmeyeceğini düşünüyoruz. Y. Yılmazer güven tazeledi. Bursa Muhtarlar Dayanışma Derneği'nin ikinci olağan kongresinde mevcut başkan Erol Yılmazer meslektaşlarından bir kez daha güven oyu aldı. Dün Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi NDE gerçekleşen genel kurulda Yılmazer'in listesine ise şu isimler girdi. Sevgi Gültekin, Saniye Öztürk, Serpil Özuyguz, Ersin Eraslan, Muhsin Sak, Recep Bayraktar, Burhan Mandaç, Ay, Levent Aşçı, Oktay Garip, İsmail Yüksel, Tuncay Akar, Serkan Can, Ayhan Gündoğdu, Mustafa Gülşen, Erol Yıldırım, Abdullah Kaya, Kadri Ergen, Gürol Şişek, Zeynel Çetin ve İbrahim Özyıldız. Bursa'nın bir bakıma 17 ilçesindeki Muhtar Derneği'nin çatı örgütü olan Bursa Muhtarlar Dayanışma Derneği'nde tek adaylı girilen seçimlerde geniş bir konsensüs listesi oluşturulmuş. Bursa'nın en eski muhtarlarından Ferruh Sevimgil de Disiplin Kurulu Başkanlığı'na getirilmiş. Yılmazer'e ve ekibine biz de başarılar diliyoruz.